Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ekiple birlikte yine örümcek arama part iki yapıyoruz. Bakın bu arada direkt çimenliğe atladım. Tarantula gördüm. Çok şanslıyız. Amacımız zaten tarantula görmekti. Tarantulayı gördük. O zaman kısaltıyoruz videoları. Video kısa. Bu arada siyah bir tane değişik böcek var. Değişik bir tane daha böcek. Ama çok küçük bir böcek. Her ekrana bir şey oluyor ya. Ya orada ne var? Gö Aa, bir şey yok. Harika. Aha, tarantula yavrusu. Şuna bakın. Ne kadar tatlı bir tarantula yavrusuydu. Ama ay, kurumuş. Ayağımı sokacaktım arkasına. Şuna bakın. Bakın orada bir şeyler yapıyorlar. Bak değişik böcekler var. Tesbih böceği. Çok değişik böcekler var. Tesbih böceği mi onlar da bilmiyorum. Değişik böcekler var. Bir sürü bir sürü. Şunlara bakın. Aa, olamaz. Aa, ekrana bir şey oldu. Hayır, ekran gidiyor. Ekran. Ekran ne oldu? Hayır, ekran ekran. Heh, tamam. Ay, bir şeyler zıplıyor ekrana. Çekirge. Şuna bakın. Ha, çukura düşmüş gibi gözüküyor kamerada. Oh, ha, bir şey geliyor ya. Gördünüz mü? Kertenkelecik. Ne yapıyorsun yukarıda kertenkelecik? Benim yanıma gelsene. Olur mu? Benim yanıma gelse. Olur mu? Kertenkele kardeş. Şuna bakın. Tren geçiyor. Ama neyse, konumuz bununla alakalı değil. Hmm, değişik. O, orada da mı öyle? Aa, değişik bir tane daha böcek. Çekirgeye de benziyor. Anlayamadım. Her şeye benzedi. Bakın orada bir şey var. Bir şey mi var? Aa, ateş böceği varmış. Şu ateş böceklerine bakın. Ateş böceği mi bu? Asker böceği mi? Bu ne böceği? Yorumlara yazın. Ben tek bunu bilmiyordum. Çok değişik bir böcekmiş bu.
Bakın çukur var. Uy, çukur telefonu atarsam ne olur? Tabii ki de video biter. Ama atmayacağım. Bizden video asla bitmeyecek. Bakın kırmızı böcek kanlı. Evet, değişik kanlı şeyi babası olabilir. Yayınladım. Birinci parti izleyin. Bu arada amacımız tarantula bulmaktı. Bu yüzden video bit- bitecek birazdan. Tarantulayı bulduğumuzda video bitecek. Nokta. O videonun videonun sonuna kadar sonunda görmüştük bir keresinde. Bu sefer ilkinde gördük. Video illa kısalttım. Çünkü bazı yerlerde otuz dakika uğraşmalıyız. Ekip de zor bulunuyor. Bakın bir tane daha sonra. Ve gökten düşen karınca yağmuru. Ve kelebek. Aa, daha çok karınca ve daha çok karınca. Benim adım karınca. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay, görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Solucan mı? Aa!